Eğer biz azimüşşan onlara sıkıntıdan sonra bir nimet verdik. Sıkıntı değildi. Tuttuk elini bir nimet verdik. Sıhhat verdik, hastalığı götürdük, zengin ettik. O vakitte leyekûlenne zehebe seyyiâtu anni. Yine Allah'a şükretmez, Allah'dan bilmez. E canım iyilik, fenalık gitti, şimdi iyilik zamanı geldi diyor. E peki zamanı geldi, zamanı kim verdi? Fenalığı kim götürdü? Bunu düşünmüyor. Kafirin hali budur. Kafir ve münafıkın hali budur. Allah'a iade etmiyor. Avdet etmiyor. İnnehu leferihun fehur. O oturuyor ferahli, fehur oturuyor, iftihar ediyor ve demiyor ki bu sıkıntı var diye Allah vermiş, bir sahibi var diye vermişti. Sonra o sıkıntıyı def eden de bir Halik var yapmıştır. Elhamdülillah diyeyim, ona teşekkür edeyim demiyor. Ne sıkıntıda ne ferahta Allah'a iltica etmiyor. Bunların hali budur. Sonra buyuruyor ki onun akiminde <coughs> müminlerin hali. <coughs> Müminlerin hali böyle değildir. Mümin-i kamil alem. İllellezîne saberû ve amilussâlihat. Ancak mümin illa lakin manası nedir? Lakin ellezîne saberû. Ama sıkıntıya sabreden, Allah'a iman eden, kaza ve kadere razı olan ve amilussâlihâti sabirle beraber a'mal-i salihe ile meşgul olan nimetler zamanında şükren lillahi. Bak, şükren lillah. Nimeti Halık-ı kainat ihsan etmiş. Yakın nimet vermiş. Cenab-ı Hakk'ın sıkıntıları verdiği sıkıntıya sabreder. Ve sıkıntılar zamanında da a'mal-i saliheye devam eder, Allah'a iltica eder. Şükren lillah amel ediyor. Ulaike lehum mağfiretun. İşte onlara mağfiret-i ilahiye var. Allah onların geçmiş kusurlarını affediyor ve geçmiş kusurun affıyla da kalmıyor ve ecrün kebir, ecri kebiri de verir, cenneti verir. Bir defa günahları yok yapar, ondan sonra da cenneti alayı da verir. Demek ki mümin nasıl olacak? Sıkıntı geldiği zaman Allah'tan gelmiştir, elhamdülillah der, yine sabrı tahammül eder, Cenab-ı Hakk'a şükreder. E, iyilik geldiği zaman zaten de şükreder Allah'a. Her iki takdirde de gelen nereden geliyor? Allah'tan geliyor. Sıkıntı geldiği zaman nasıl nasıl bir şey etmesin? Neden üzülsün? Bir böyle misal getiriyorlar. Tam karanlıkta birisi dayak atıyor birisine. Eğer bizden biri elektrik açılırsa görse ki dayak atan babasıdır. Ne yapar? İtaat eder değil mi? Ha. Şimdi bizden biri düşünse ki bunu kim verdi? Allah verdi. E, şükretmesi lazım demek.
فَلَعَلَّكَ تَارِكٌ بَعْضَ مَا يُوحَى اِلَيْكَ. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme çok eziyet verirlerdi. Hatta mauziye nebiyyün misle mauzitu. Mesela Kur'an-ı Azimüşşan'a iman etmezlerdi, ona iman etmezlerdi, şairdir derdi, böyle şeylerden tabii o mübarek kalbiyle üzülürdü. Ve bunlar artık kabul etmezler de nasıl yapayım tebliği? Böyle düşünürdü. Allah Celle Celaluhu Habibine emrediyor, diyor ki ya ekmeler Resul, فَلَعَلَّكَ تَارِكٌ بَعْضَ مَا يُوحَى اِلَيْكَ. Sıkıntıyı görürsün. Onlar ittiba etmiyorlar diye görüyorsun da sana tebliğ olan şeyleri yapmamak mı istiyorsun? وَضَائِقٌ بِهِ صَدْرُكَ, senin kalbin darlaşıyor onların yaptığından. Halbuki böyle yapma. Çünkü sen emrime memursun. Yapacağın emrini yerine getireceksin. Onların yaptığı onlara aittir. Ceza da onlara aittir. وَصَدْرُكَ بِهِ ضَائِقٌ. Senin kalbin dar oluyor onların bu sözlerinden. En yekûlû levlâ unzile aleyhi kenzun. Diyorlar ki niçin madem ki Allah'ın Habibidir, mahbubidir, niçin Cenab-ı Hak bir hazine dolu para vermiyor? Ev câ ma'ahu melekun. Niçin onun arkasında üç dört tane melekler gelmiyor biz gözümüzle görsünler? Bu sözlerden müteessir oluyorsun. O kadar teessür ki sözlerin, nasihatin faydası yoktur diye kanaat hasıl oluyor da ne yapayım dersin. Halbuki bunu yapma. İnnemâ ente nezîrun. Senin vazifen onların sözüne mübalaat etme, ehemmiyet verme. Sen nezirsin, benim tarafımdan inzar etmek için gönderilmişsin. Belağ, tebliğat senin vazifendir. Kabul, adem kabul bana aittir. Vallahu ala kulli şeyin vekil. Allah Celle Celaluhu her şeye vekildir, hafizdir, mücazat eder ve hafız eder, istediğine ceza verir, istediğine mükafat verir. Mahlukat benimdir. Em yekulûne ifterahu. Zaten onların en ziyade iddiası bu. Kur'an-ı Azimüşşan'a mukabeleten, inaden. Em yekulûne ifterahu. Halbuki Kur'an-ı Azimüşşan'ın delilleri içinde bütün fusaha ve belaga topladılar da bir satır ona benzeyişi söylemediler. Hatta lisan-ı saadetten çıkan hadis-i şerife bile Kur'an'ın ibaresine benzemiyor. Çünkü Kur'an'ın ibaresi de manası da münzeldir Allah tarafından, mucizedir. Yani acizdir herkes onu söylemeye. Em yekulûne. Acizdir Kur'an, evvel ve ahirden bahsediyor. Mesela eski ümmetlerden, ümmetlerden, kitaplardan bahsediyor.
Ta kıyamete kadar bahsediyor. Kur'an gaybten bahsediyor. Kur'an e, belagat-ı fasahati zaten o zaman bile ki kesretle mevcudu fusahâ-i Arap uğraştılar da bir satır bile yapamadılar. E, Kur'an'ın delilleri içindedir. Ve bugün de eğer imkanı olsa nedir? bin dört yüz seneden beri ne kadar yaptılar, ne kadar mukabele ettiler de hiçbir muvaffakiyet hasıl olmadı. bin dört yüz seneden beri ne kadar hükümdarlar, ne kadar büyükler, ne kadar zenginler, ne kadar şeyler Kur'an'ın aleyhinde bulundular. Hiçbir harfi değil, bir kelimeyi, bir noktasını tebdil edebildiler mi? Bugün dünyanın şark ve garbine, şimal-ı cenubuna nereye giderse Kur'an-ı Azimüşşan'la doludur. Hepsi bizim elimizde neyse aynı, harfi aynı noktadır. Niçin tesir edemediler? Hıfz-ı ilahinin içindedir. Çünkü belagati içinde. İçinde bir satır girerse <coughs> derhal, derhal belli olur. Dediler ki em yekulûne iftirahu. Bu Kur'an'ı o söylemiş, iftiradır. Allah'ın kelamı değil. Böyle diyorlar, sen bundan, bundan mı tüm üzülürsün? E onlar da fusahâ-i Arap'tendir. Senin gibi Arap'dırlar. Senin gibi de fasih okumuşlardır. E söylesinler, getirsinler, böyle söylesinler. Kul fe'tû bi'aşri suvelin mislihi müftereyat. Söyle söylesinler, onlar da bir beş on tane böyle müftereyat söylesinler. Hem yalnız kendileri değil. وَدْعُوا مَنِ اسْتَطَعْتُمْ. Güçleri ve aşri suvelin mislihi müftereyat. Bunun gibi fesahat-ı belagatte olan müftereyat, onların sözlerini istiyorum. Sen müftera diyorsun, böyle iftiraları getirsene bakın böyle. Evet, evet. Min dunillah. Hem de ved'u men istata'tum. Davet ediniz gücünüz yettiği kadar putlarınızı, adamlarınızı, atraflarınızı. Min dunillahi, Allah'ın gayrine ibadet ettiğinizi hepsini toplayınız. İn kuntum sadıkîn, eğer siz davanızda sadıksınız, getiriniz de bir Kur'an gibi bir kelime söylesinler. Fe in lem yestecibû lekum, ki yapamazlar, cevap veremediler mi? E öyleyse onlara iman etmekten başka çare yok, meğer küfr-i inadi olsa. Fe'alemû, biliniz ki yapamazsınız bunu, öyleyse biliniz ki ennemâ unzile bi'ilmillâh. Bu Kur'an-ı Azimüşşan ilmi ilahiye mültebis olarak nazil olmuştur. Beşerin bunda hiçbir dahli yoktur. Beşer böyle bir kelam söyleyemez. Böyle fasih-ı belik söylemez. Kelam mütekellimin sıfatidir. Mütekellim ne kadar geniş bir alim olursa kelamın manası da o kadar genişleniyor. Allah'ın ilmi her ilmin fevkindedir. Öyleyse kitabı da her kitabın fevkindedir. Kimse oraya yetişemez. Nasıl kimse Allah'ın ilmine yetişemez? Allah'ın kitabına da kimse yetiştiremez.
Fe'lemû ennemâ unzile bi'ilmillâh ve en lâ ilâhe illâ huve ve en lâ en la ennehu la muhaffeftir müşeddetten. Biliniz ki bir ma'bud, maksud, mevcud yok ancak odur. Fehel entum müslimun. Bu hüccetten sonra iman ettiniz mi? Kabul ettiniz mi? Şey, imana geldiniz mi? Tesdik ettiniz mi? Ondan sonra dünyanın muhabbetine bağlayanlara hakkında söyler ki bu ayet-i kerimeyi İmam Gazali suretinden geçiyor ve çok tehdittir. Fakat tefsirler biraz daha genişletiyorlar. İmam Gazali zahirine hükmediyor. Buyuruyor ki dünyanın muhabbeti doğrudan doğru insanın cehenneme götürüyor. İmam Gazali'nin bu ayetten alıyor. Fakat tefsirler diyorlar ki yok, dünyaya muhabbet eder de ahiret, ahireti vesile etse dünyaya. Böyle şey diyorlar. Şimdi evet, fakat sarahat İmam Gazali'nin sözünü şey diyor. Lakin müfessirinin sözleri de şey sözleri muhtalı. Ya fasıklar, münafıklar hakkındadır diyor. Men kâne yuridul hayâted dünya. Men her kim ki kâne yuridul hayâted dünya. Dünyanın hayatını ister, sever. Ve zineteha, dünyanın zinetini, mal-ı servetini sever, meyleder. Dünyanın hayatını, malını, zinetini sever. Ahireti arkaya bırakmış. Nuveffi ileyhim a'malehum. Nuveffi, biz tevfiye ederiz, veririz. Hazinemiz çok. Onun istediğini veririz. A'malehum, cezaya a'malehum. Yaptığı amelin cezası. Dünyada apartmanda veririz, malda veririz, servette veririz, her şeyi veririz. Ve hum fîhâ lâ yubkhasûn. Onlar dünyada talep ettiğinden, talep ettiğinden noksan kalmaz ve dünyada ne isterlerse verilir. Çünkü muvakkat bir şeydir. Fakat ulaikellezîne leyse lehum fil âhireti illen nâr. Ulaikellezîne leyse lehum fil âhireti illen nâr. Ulaike onlara leyse lehum fil âhireti illen nâr. Ahirette cehennemden başka bir şey yok. Ve habite mâ sana'u fîhâ. Dünyada yaptığı ameller de hepsi mahvolur. Ve batılun mâ kânû ya'melûn. Dünyada yaptığı amel mahvolur. Çünkü dünyada ne için yaptığı amel? Dünya için yaptığı amel. E işte onun cezasını aldı. Ahir, ahirette bir şey kalmadı. Şimdi efendim, ayetin şiddetlisi bir Sonra İmam Gazali zahirine mana etmiş. Dünyaya muhabbet ederse bir adam, fazla muhabbet ederse fakat artık bu Allah gafurur rahimdir, o kadar şiddet dünyaya muhabbet eder de ahireti bırakırsa demektir. Bırakırsa biz dünyada onun istediğini veririz. Hazinemiz noksan olmaz ki, bütün malı servet benimdir, veririm. Fakat ahirette de ona ancak cehennemden başka bir şey yok, amel de batıldır. İmam Gazali düz doğrudan doğru kelime altında manayı böyle veriyor, geçiyor. Müfessirler onu biraz öyle yapmıyorlar. Diyorlar ki men kâne yuridul hayâted dünya bi'amelihi ey bi'amelihi ellezî ya'melu min a'mâlil bir. A'mâli ahireti yapıyor. Mesela mevlüd okuyor, Kur'an okuyor, ezan okuyor, bir sürü hacca gidiyor. Bunlar a'mâli ahirettir. Fakat bunun da dünyayı aradıyor. Bu a'mâli ahireti dünyaya vesile yapıyor. Bununla dünyayı kazanmak istiyor. Bunların hakkındadır diyor. Müfessirîn-i Azam diyor, bunların hakkındadır. Bu ne yaptı? Ahireti dünyaya vesile yaptı. E, dünyada da hakkını almış zaten. Onun bir hakkı kalmamış ki ahirette. Ahirette yalnız Allah'ın emrine cesaret ettiğinden dolayı cehennem var. Başka bir şey değil diyor. Bu müfessirinin verdiği daha ziyade bizim şey bizim için iyi geliyor. Yani,
Ahireti alet ediyor, dünyada para kazanıyor.
evet, evet. Evet, ey, ey bi'amelihi ellezî ya'melu min a'mâlil birri. Dünyada a'mâl-i hayriye yapıyor. Fakat maksadı Allah değildir. Paradır. Yapıyor, okuyor mesela para kazanmaya. Okuyor, para kazanmaya. Filan yere gidiyor, filan para kazanmaya. Bu gayesi para kazanmaktır. E ne yaptı bu adam? Ahiret amelini vesile etti dünyaya. E bunun ahirette, dünyada da hakkını aldı o. Hakkını aldı artık. Ahirette bir hak yok ki.
Ki cennete girsin.
Ki cennete girsin. E ahirette onun nesi kaldı öyleyse? Allah'ın emrine de iştihari kaldı, ciheti iştihari kaldı ki onun da kaldı cehennemde. Müfessirin-i azamın verdiği mana budur. Lakin İmam Gazali daha ziyade gidiyor, diyor ki e, hatta bunun üzerine diyor, bak bir dünyayı irade etmek, sevmek bu kadar tehlikeliyse e nasıl insan olur da şey etmez, düşünmüyor. Hatta diyor mesela bir doktor, Yahudi bir doktor, sana dese filan ilaç, filan yemeği yesen mutlaka sana dokunur. Ya hasta olursun ya ölürsün. Sen o yemeğe hiç yanaşmazsın. Değil mi? Tabii yemezsin. Tehlikelidir. Ama söyleyen doktor da Ermenidir yahut Yahudidir. İnanıyorsun. E peki bu alem, bu kadar insanlar söylerler bu dünya muhabbeti zehirlidir. Niye bunu vazgeçmiyorsun diyor. <laughs> Bunun akidinde de bunu da söylüyor. Evet.
Efemen kâne alâ beyinetin min rabbihi ve yetluhu minhu ve yetluhu minhu minhu şahidun minhu. Bakın. Efemen kâne alâ beyinetin min rabbihi, bir adam Rabbinden beyine üzerine olursa ki Peygamber-i Azam'dır, müminlerdir. Beyineleri var Allah'a, Allahu Teala'ya ilk evvel amener Resulü bima unzile ileyhi vel müminun. Evvela Resul iman ediyor, müminler iman ediyor. Ha. Adam beyine üzerindedir. Ve yetluhu şahidun. Şahit de arkasında onu teyit ediyor, mucizeler zuhur ediyor. Minhu. Ve min kablihi kitabı Musa. Ondan evvel de Musa'nın kitabı Tevrat musaddıktır ki Tevrat imamen ve rahmeten. İmam idi Kur'an'dan evvel ve rahmet idi insanlara. Ve bu kitapta da ahir zaman peygamberi bu şekilde, bu kıyafette gelecek de ona tabi olun, o da şehadet eder. E böyle bir adam başkasına nasıl kıyas ediyorsunuz? Bunun sözü başkasının sözü gibidir. Nasıl olur da iman etmiyorsunuz buna? Öylâike yu'minûne bihi. Böyle olanlar, bu beyine üzerine olanlar, mucizeyi izhar edenler, kitap hakkında gelenler, onlardır Kur'an'a iman edenler. Ve men yekfur bihi minel ahzâbi, Kur'an'a iman etmeyenler ahzabten, hizipler.